Ve iz ahadallahu mithaqallezine utul kitabe letubeyyinunnehu linnâsi ve lâ tektumûne. Yahudiler söz vermişti. Hakkı söyleyeceklerdi. Eğer Yahudiler alimleri hakkı söyleseydi bugün Yahudilik diye bir din kalmayacak. Hepsi Muhammed Aleyhisselam'a iman edecekti ama söylemediler. Söylemeyince şimdi İsrail diye bir devlet insanlığın başına bela oldu. Bu kadar adam cehennemlik oldu. Eğer Hristiyanların adamları söyleselerdi o zaman bugün Hristiyan kalmayacaktı. Onlar Müslüman olacaktı. Eğer Osmanlı'nın son döneminde ulema vazifesini ifa etseydi devleti aliye inkıraza uğramayacaktı. Bugün alimler kürsüde, minberde olan hocalar bizler hak ve hakikati ilan etseydik Müslümanın evinden dinsizler çocuklarını ateist masallarıyla çalamayacaklardı kardeşlerim. Bir alim susarsa bir millet helak olur.